Hepinize merhaba dostlarım. Keşif Molası YouTube kanalından ben Onur Akçalı. Bugün Kayseri'den çıktık geldik. 38 kilometre falan uzaklıkta Tekgöz Köprüsü'ndeyiz bugün. Bugün Tekgöz Köprüsü'nde güzel, keyifli bir video çıkartacağım sizlere. Hem de kafamı dinlemiş olacağım. <laughs> Bugünkü videoda biraz farklı bir çekim açısıyla yaklaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir video oluşturabilirim. Şu an rüzgardan dolayı tripod sallanıyor biraz ama. <laughs> Yani bugün ne yapacağız? Bugün kısa bir video çıkartacağım. Gene semaverim falan yanımda. Semaver yakacağız. Çay keyfi, kahve keyfi falan yapacağız. Güzel de bir deneyim olacak bizim için. Kayseri'de gezip görmediğimiz hiçbir yeri bırakmayacağız. Ayrıyeten motoru da güçlendirdiğimiz zaman tüm Türkiye'ye açılacağız bir anda. <laughs>
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Ama onun için biraz daha vakit var arkadaşlar. Güzel bir dış çekim yapacağım ben size. Tekgöz Köprüsü'nün geçmişinden bahsedeceğim size. Bugün öyle bir video yapacağım. İlerleyen videolarımda da öyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Hani kısa tutacağım videoyu. Çok uzun olunca seyir keyfi kaçıyor, onun farkındayım. Yani çok fazla bir rüzgar var. Umarım sesim güzel geliyordur. Yani seyir keyfinin kaçmaması açısından böyle güzel bir video yapacağım size arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi dış çekimlerle birlikte size detaylı anlatıma geçiyorum. <laughs>
Merhaba Keşif Molası ailesi. Yepyeni bir Molalık Kaçış ile karşınızdayım. Bugün sizi zamanın ve doğanın dans ettiği, adeta masallardan fırlamış gibi duran bir yere götürüyorum. Tekgöz Köprüsü'ne. Burası sadece bir köprü değil arkadaşlar. Burası anlatacak çok şeyi olan, ruhu olan bir yapı. Şu an tam da köprünün girişindeyim. Hissediyor musunuz bu havayı? Taşların her birinde yüzyılların fısıltısı var gibi. Aslında buranın hikayesi Osmanlı İmparatorluğu'nun o ihtişamlı dönemlerine dayanıyor. Düşünsenize, ta 1200'lü yılların sonu, 1300'lü yılların başı. Karamanoğulları Beyliği'nden sonra burayı Selçuklular döneminde Alaaddin Keykubat'ın kızı Hundi Hatun yaptırmış. Amaç mı? İpek yolu üzerinde ticaretin can damarlarından biri olmak, kervanların güvenle geçişini sağlamak. Yani aslında sadece iki yakayı birleştirmekle kalmamış, aynı zamanda medeniyetleri ve kültürleri de bir araya getirmiş bu köprü.
Adı neden tek göz biliyor musunuz? Çünkü zamanında tam 12 kemerli devasa bir köprüymüş burası. Ama işte o Toroslardan gelen deliseller, coşkun sular yüzyıllar içinde tahrip etmiş götürmüş kemerlerini. Geriye sadece bu tek dimdik ayakta kalan, adeta tarihe meydan okuyan göz kalmış. Ve inanın bu tek göz bile yetiyor insanı büyülemeye. Yakından baktığımda taş işçiliğinin inceliğine hayran kalıyorum. O dönemin mühendisliği, sanatı. Hatta bazı rivayetlere göre köprünün inşasında ustalar taşları birbirine bağlamak için yumurta akı ve kireç gibi doğal malzemeler kullanmışlar. Düşünsenize bunca yıl ayakta kalmayı başarmış bir yapı. Bu sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda insanın azminin ve dayanıklılığının da bir göstergesi. Bugün buraya geldiğinizde sadece tarihi bir yapı görmüyorsunuz. Aynı zamanda etrafındaki doğanın huzurunu, Toroslardan gelen o serin havayı soluyorsunuz. Geçmişle bugün arasında bir köprü kuruyorsunuz aslında. Kimi zaman balık tutanlar, kimi zaman da bizim gibi doğa severler ziyaret ediyor burayı. Tek başına kalmayı sevenler için de, kafa dinlemek isteyenler için de biçilmiş kaftan. Bir molalık kaçış serimizde hep derim ya, bazen büyük maceralara gerek yok. Bazen bir köy köprüsü, bazen bir eski değirmen bile ruhumuza iyi gelir. Tek Göz Köprüsü işte tam da öyle bir yer. Bana kalırsa bu köprü sadece geçit olmakla kalmıyor, aynı zamanda size durup nefes almayı, tarihe kulak vermeyi ve doğanın güzelliğiyle yeniden bağ kurmayı öğretiyor. Umarım bu bir molalık kaçış hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki molamızda nerede buluşalım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, keşfetmeye devam edin.
Evet arkadaşlar, Keşif Molası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan, tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim. <laughs> Şimdiki kısımda hikayeyi zaten dinlediniz. Şimdi de semaver yakma kısmımız var. Semaverimizi yakacağız. Keyfimize bakacağız. Hadi bakalım, semaver yakıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bizim taktiği biliyorsunuz zaten. Altlara kuruları yerleştiriyoruz. Sonra üstüne kağıt mağat. Sonra veriyoruz coşkuyu. <laughs> Ver coşkuyu. Şimdi burayı ben güzelce bir doldurayım. Bunu bir yakayım. Sonra tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, Tek Göz Köprüsü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kahvemizi yaptık. Gördüğünüz gibi güzelce de oldu. Çayımızı da içeceğiz. Orada keyfimizi yapmaya devam edeceğiz. Videomuzu burada manzara eşliğinde sonlandırıyorum arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle farklı bir video yapayım dedim. Kısa kısa tutmak amaçlı. Umarım bu tarz videoları seviyorsunuzdur. Böyle yaparım ben de. <laughs> Tabii bunları bana yorumlarda belirtmeniz gerekiyor. Aşağı yorumlar kısmına yazarsanız, arkadaşlarınıza falan paylaşırsanız onlar da takip etsinler. <laughs> Evet, burası bayağı keyifliydi. Kızılırmak Nehri'nin üstünde. Tek göz köprümüz var bir tane. Bakalım detay çekimlerle falan sizlere anlattım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Şöyle manzara eşliğinde ben kahvemi yudumlarken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki Bir Molalık Kaçış serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Dur oğlum, olmadı ya. İsterseniz sizi bir çekim esnasında, sizi bir dış çekimle şey yapalım. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum ya, dur. Cümleyi toparlayamadım. İşte bir şeyler yapacağız. <laughs> Yani şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Tek Göz Köprüsü'nün <laughs> Heh, ulan bu sineklerden yıldım ya, var ya. Bak sırf videonun kapanışını çekebilmek için normalde toplandım gidiyordum. Lan dedim kapanışı çekmeyi unuttum. <laughs> Tekrar tripodu çıkar, telefonu vur, mikrofonu tak, bilmem ne, çantayı falan. Oo. Stres babacım, stres. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.